Uzaktan eğitim için internet lazım. En basitinden bir tablet lazım çocuğun derslere bağlanabilmesi için, değil mi? E şimdi üç dört çocuğu olan bir aileyi düşünün. Biz bakın ilk koronavirüs vakası Türkiye'de on Mart'ta açıklandı. Biz on yedi Mart'ta bir açıklama yaptık. Yaptığımız açıklamanın en önemli maddesi internete ücretsiz erişimin tüm öğrencilere sağlanması. Biz biliyorduk çünkü buraya gideceğini bu iş. Bir evde öğrenci varsa o öğrencinin internete ücretsiz erişebilmesi lazım. Bu temel ihtiyaç. Siz okul kitaplarını bedava dağıtacaksınız ama aynı öğrenci evinden internete bağlandığı zaman ondan ücret alacaksınız. Tutarsız bir şey. Niye? Çünkü buna bakan yok, ilgilenen yok. Bu işte çünkü bir kişiye bağlı olduğu için bütün karar o kişinin önüne gelecek ki efendim diyecekler. Böyle böyle bir durum var, acaba interneti ücretsiz yapsak mı? O andaki ruh haline <laughs> bağlı olarak, o andaki karar şekline bağlı olarak oradan bir karar çıkacak ya da çıkmayacak. Yani her öğrencinin şu anda ücretsiz internete ulaşması lazım ve her öğrencinin en basit de olsa bir teknolojik alete, tablet de olabilir.
Devlet mi versin bunu efendim? Devlet.
Tabii ki verebilir devlet. Teknoloji ürünlerinin mutlaka K D V'lerin düşürülmesi lazım. Hele hele öğrencinin kullandığı bir ürünse kitabı bedava veren bir zihniyetin bunları çoktan çözmesi lazım. Ama niye? O günkü yönetim başka, o günkü kadrolar başka, o günkü yönetim tarzı başka. Bugün Türkiye'nin içine düştüğü durum başka, bugünkü yönetimin felsefesi başka, bakışı başka.